Merhabalar, ben Sefa Dalkılıç. Bugün sizlere bireysel emeklilik sistemi yani BES nedir onu anlatacağım. Bireysel emeklilik sistemi hakkındaki tüm detayları bu video sayesinde sahip olacaksınız. Çok giriş düzeyinde genel hatlarıyla bir bilgilendirici video olacak. Sonuna kadar izlemenizi öneririm. Şimdi BES nasıl çalışır? BES siz katılımcıların aylık belirli periyotlarla, aylık, 3 aylık, 6 aylık, yıllık periyotlarla düzenli bir ödeme takvimiyle çalışır. Tamamen gönüllülük esaslıdır. Bir borç, kredi gibi düşünmeyin. Tamamen siz kumbara misali, siz kumbara istediğinizde para atmayabiliyorsunuz. Buraya biz atmanızı öneriyoruz düzenli olması açısından. Yani gönüllülük esas. Ödenen tutarlar fonlarda değerleniyor. En önemli konu bireysel emeklilik şöyle, kumbara diye örnek veriyoruz ama TL'nin sabit kaldığını zannediyor çoğunluk. Böyle bir şey yok. Bireysel emeklilik içerisinde fonlar yer alır. Bu fonlarda paralarımız değerlenir. Yani sabit kalmaz. En basit örneğinden altın ve hisse senedi fonlarımızda paramızı altın veya borsa nezdinde değerlendirebiliriz. Böyle bir fon çeşitliliğimiz var. Ve bireysel emeklilik 10 yılı ve 56 yaşını doldurduğumuzda buradan emekli olabiliyoruz teknik olarak. Daha öncesinde çıkış imkanları da var ama asıl sistemin amacı emekliliğinizde sizlere ek bir gelir kaynağı oluşturmak. Bundan dolayı bizim önerdiğimiz 10 yıl ve 56 yaşını doldurduğunuzda buradan toplu ödeme ile veyahut maaş ile sistemden ayrılabilirsiniz. BES'in temel avantajlarından bahsetmek gerekirse, BES'te en önemli avantajlardan bir tanesi de şu. Sizin yatırdığınız her 1000 TL'ye 300 TL'de yani %30 olacak şekilde devlette ek katkı sağlıyor. Burada siz 100.000 TL yatırdığınızda 30.000 TL size devlet destek veriyor. Ve bunun tabii ki de sınırsız değil. Yıllık belli bir limiti var. Bu da yıllık brüt asgari ücret tutarı kadar. Yani bu 2025 yılı içerisinde limitimiz 312.000 TL yatırdığımızda 93.000 TL bizlere bir devlet desteği yansıyacak. Bu seneye asgari ücret yüzde kaç zam alırsa bu tutar da yine o oranda zam alacak. Bir diğer avantajımız fon seçenekleri. Burada hepimizin ortalama isteklerine göre fon çeşitleri var ve bu fonlarımız profesyonel yöneticiler tarafından yönetilmekte. Paranızın riskinize göre istediğiniz fonlarda değerlendirebiliyorsunuz.
Bir diğer çokça gelen bir soru ve özellik diyebiliriz. Miras bırakabilme. Yani bir vefat durumu oldu. Benim bu param devlete mi kalır veyahut yok mu olur? Öyle bir şey olmuyor. Sizin yasal mirasçılarınıza veyahut belirlemiş olduğunuz lehtara içerideki paranız toplu bir şekilde aktarılır. Esnek ödeme seçenekleri, bu da avantajınız. Yani siz burada aylık ödemelerinizi istediğiniz oranda belirleyebiliyorsunuz. Bugün bir farklı yatırım araçlarına daha farklı miktarlarda yatırım ayırdığımız için, örneğin 1 gram altın bugün 3500 lira dolaylarında. Bazen 3500 lira ayıramayabiliyorsunuz ama buraya her ay 1000 TL düzenli ödeme yapabilirsiniz. Yani isterseniz 10.000 TL ödeme yapabilirsiniz. Bu oran tamamen size bağlı. Bireysel emeklilikteki fon çeşitlerinden bahsetmem gerekirse para piyasası fonları var. Para piyasası fonu nedir? Mevduata eşlenik bir fondur. Yani çokça şu soru geliyor. Bireysel emeklilikten çıkacağım, paramı faize yatıracağım. Zaten bireysel emeklilik içerisinde faiz fonu, yani para piyasası fonları var. Sizler paranızı burada mevduata eşlenik bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Üstelik %15 stopajdan da muafsınız. Borçlanma araç fonları, özel sektör ve kamu borçlanma araç fonları, hisse senedi fonları, katılım hisse senedi fonları, katılımda kira sertifika fonları var ekstra olarak da. Altın ve kıymetli maden fonları, teknoloji fonları, mesela AGESA'nın AVR fonu var. Nasdaq borsasına yatırım yapan, teknoloji şirketlerine yatırım yapan bir fon. Bu fona da BES aracılığıyla erişebiliyorsunuz. Bir de sürdürülebilirlik temasında olan fonlar, yeni fon çeşitleri de eklenecek. İşte tarım, siber güvenlik gibi. Orada da fon çeşitlilikleri ilerleyen dönemde artacaktır. Şu an halihazırda onayı gelen ve yeni yayınlanacak olan fonlar mevcut. Bekliyor sıralarını. Mesela canlı örnek üzerinden, ben canlı örnek üzerinden örnek vermeyi severim. Çünkü burada somut bir şekilde örneği daha net anlarız. Burada ben 5 yıllık bu site, yani bu grafiği çektiğim site BEFAS dediğimiz devlete ait bir site, gerçek verilerdir. Burada üst tarafta da belirli olduğu gibi 5 yıllık periyotta inceliyorum. 5 yıllık periyotta en sonunda açık yeşil gördüğümüz AGA altın fonu. Altın fonu %1190 getiri elde etmiş 5 yıllık bazda. Gram altın ise hemen yanında gördüğümüz sarı sütun. Gram altın ise %1015 getiri elde etmiş. Yani Ben gram altın alacağıma altın fonu alsam daha mı karlıyım? Evet, gördüğünüz gibi daha karlısınız, daha faydalı. Tabii sadece BES'e altın fonu almak için, yani sadece bütün paranızı altın alacak paranızı BES'te kullanmayın. Onu önermem. Ama aylık alacağınız bir altın tutarı varsa bunun bir miktarını da BES'te değerlendirmek sizler için faydalı ve gördüğünüz gibi kazançlı olabilir. Bu örneği göstermek istedim. GEV altın fonu katılım altın fonudur bu aynı zamanda. Son bir yıllık periyotta baktığımızda gram altın %71 getiri sunarken GEV altın fonu ise %82 getiri elde etmiş. Yani gördüğünüz gibi ben burada param yok oluyor, enflasyon yeniliyor gibi işte kumbara misali diyoruz ama kumbaramız altın fonunda değerleniyor. Siz dışarıda altında %71 kazanırken içerisindeki altın fonu içerisinde, BES'in içerisindeki altın fonunda %82 kazanabiliyorsunuz. Bunu göstermek istedim. O yüzden bunları ekliyorum. Bir de hisse senedi fonumuz var. HES. Çok popüler, güzel bir fondur. Ben de beğenirim. Son 5 yıllık periyotta baktığımızda HES en sonda gördüğümüz açık yeşil sütun %1965 getiri elde etmiş. Gram altın %1015, BIST 100 endeksi ise %725 getiri elde etmiş. Yani siz 5 yıl önce HES fonuna yatırım yapmış olsaydınız bugün yaklaşık 20 kat paramızı değerlendirmiş olacaktık. Ve bu süre zarfında altın 10 kat, borsa ise yaklaşık 7-7,5 kat değerlenmiş. Yani kazançlı mı? Ben hisse senedi yatırımcısıyım. BES'te ben para kazanamam. Yok, gayet de kazanabiliyorsunuz. Şurada sizlere şu soruyu yöneltmek istiyorum. Sizler her sene paranızı garanti enflasyon üzerinde değerlendirebiliyor musunuz? Veyahut getirileriniz belli bir doğrultuda mı? Veyahut 5 yıl önce 100 bin liralık bir yatırım yapmış olsaydınız bugüne geldiğinizde yüzde kaç kat kazanmış olacaktınız? BES'i buradan HES fonu sizler için getirisi cazip mi? Böyle değerlendirebilirsiniz. Evet, başka bir detayımız olan devlet katkısı detaylarına geldik. Burada başta da bahsettiğim gibi 2025 yılı için maksimum limitimiz 312.000 TL. 312.000 TL yatırdığımızda 93.000 TL devlet bizlere katkı sunuyor. Burada tabii ki de hak ediş yılları var. Yani bu hesabımıza yansıdı. Ben bunu hemen bir ay sonra alıp gidebilir miyim? Öyle olsaydı herkes buradan bedavadan para kazanırdı. Öyle bir şey yok. Bundan kaynaklı olarak da hak ediş yılı belirleniyor burada. Siz paranızı hesapta görürsünüz. Paranız, devlet katkınız fonlanır. Ama çekmek isterseniz, yani sistemden ayrılmak isterseniz burada hak ediş yılları vardır. Nedir onlar?
0-3 yıl içerisinde çıkmak istediğinizde devlet bütün verdiği katkıları geri alır. 3-6 yıl içerisinde %15'ini hak edersiniz. 6-10 yıl içerisinde %35'ini hak edersiniz. 10-56 yaş, 10 yılı doldurdunuz. 56 yaşından küçük iseniz devlet katkısının %60'ını hak edersiniz. Ne zaman devlet katkısının %100'ünü hak edersiniz? Başta da söylemiştim. 10 yıl ve 10 yıl sözleşmeniz açık. Doldurdunuz ve 56 yaşına geldiniz veya üstüsünüz. Devlet katkısının %100'ünü hak edip sistemden çıkış yapabilirsiniz. BES'ten çıkarken bir ayrı da stopaj kesintimiz var. Bir diğer kesintimiz. Bu aslında çoğu yatırım aracında vardır. Bugün bir Tefas'tan fon aldığınızda %15 stopaj neredeyse tüm fonlarda var. BES'te de var. BES zaten kısa vadeli bir sistem değildir. Öncelikle bunu tekrar hatırlatmak isterim. BES burada uzun vadeli bir sistemdir. Bundan dolayı da erken çıkmak istediğinizde bazı kesintiler olabiliyor. Misal, siz girdiniz BES sistemine. 5 yıl durdunuz, 7 yıl durdunuz, 3 yıl durdunuz. Çıkmak istediniz. Sizin ana paranızın kazandığı tutar üzerinden %15 stopaj kesilir. Altta da kırmızıyla çizdiğim gibi, belirttiğim gibi yatırılan ana para üzerinden kesinti uygulanmaz. Yani siz 100.000 TL yatırdınız, paranız 100.000 TL kazandı. Sizden yani ana paranız 100.000 TL'den herhangi bir kesinti olmaz. Getiriniz olan 100.000 TL'den %15 stopaj kesilir. Mesela 7 yılda çıktık. Diyelim ki 10 yılı doldurduk. 56 yaşından küçüğüz. Çıkmak istediğimizde ise getiri üzerinden yine %10 stopaja tabi oluruz. Ve emeklilik şartını sağladığımızda 10 yılı doldurduk sözleşmemizde ve 56 yaşında doldurduk. Çıkmak istedik. %5 getiri üzerinden %5 stopaj karşılığında sistemden ayrılabilirsiniz. Veyahut burada maaş alma seçeneğini seçebilirsiniz. Maaş alırken de yine %5 stopaj sizden alınıyor. Onun da bilgisini vereyim. Veyahut sizler sözleşme süresinde işte 5 yıl, 6 yıl, 3 yıl vefat veya maliyet gibi özel durumlarla ayrılmak istediğinizde ise bu stopaj oranı yine %5 olarak uygulanıyor. Yani emekli statüsüne değerlendiriliyorsunuz. Burada kişi primlerini öderken vefat etti. Toplu bir şekilde parası %5 stopaj ile mirasçılarına veyahut lehtarına ödenir.
BES kimler için uygun? BES düzenli tasarruf yaparak uzun vadede birikim yapmak isteyenler için uygundur kesinlikle. Sonrasında devlet katkısından faydalanarak birikimlerini arttırmak isteyenler için uygundur. Ve en önemlisi emeklilikte ek gelir elde etmek isteyenler için uygundur. Burada emeklilikte ek gelir elde etmek derken SGK emekliliğine alternatif bir şey sunmuyoruz. Bireysel emeklilik sistemi emeklilikte sizlerin ikinci bir maaş almanızı veya toplu para almanıza imkan veren bir sistemdir. Bundan kaynaklı bunu SGK emekliliğiyle karıştırmayın. Ona ek bugün 15.000 lira civarında emekli maaşı var. 15.000 lira ile geçinebilenler çok azdır diye düşünüyorum. Siz bana eğer 15.000 TL yetmez, ben kendime de emeklilikte bir 25.000 TL'lik ek gelir bir maaş yaratmak istiyorum derseniz, emeklilik, bireysel emeklilik sisteminde yatırdığınız primler doğrultusunda maaşlarınızı sizler belirleyebilirsiniz. Bundan kaynaklı buraya altını çizmek istedim. Ve kesinlikle uzun vadeli yatırım düşünenler için ben hep söylüyorum. Sisteme girdim. 3 yıl içerisinde çıkacağım. 2 yıl içerisinde çıkacağım. Ben bir bireysel emeklilik danışmanı olarak hesap açarken başta bunları belirtiyorum. Kesinlikle diyorum 5 yıldan önce çıkmayı düşünüyorsanız sisteme hiç dahil olmayın. Sizlerin zararına olabilir. Hani yani kesintileri detaylı bahsediyorum. Bu zarardan bahsediyorum. Yani zarar derken sisteme giriş çıkış çok öyle müsait değil. Yani 3 senede 5 senede bir gireyim çıkayım, buna uygun değil. Eğer böyle bir planınız varsa, böyle bir değerlendirmek istediğiniz paranız varsa bunun adresi BES değildir. Daha böyle ben aylık tasarruflarla veyahut şu anda bana lazım olmayan belli bir miktar para var. Ben bunu işte emekliliğimde değerlendirmek istiyorum. Veyahut fonlar aracılığıyla 10 yıl, 15 yıl vadede değerlendirmek istiyorum gibi düşünürseniz paranızı burada değerlendirebilirsiniz. Onun dışında sizlere çok da mantıklı gelmeyebilir erken ayrılışlarda. Ve BES'te başarı için psikolojik yönetim çok önemlidir. Yatırım bilenler psikolojinin önemini, yatırım psikolojisini çok iyi bilirler. BES'te öncelikle kısa vadeli düşünmeyeceğiz. BES uzun vadeli bir yatırım aracı. Yani burada ayda 1000, 2000, 3000 TL yatırarak da 1-2 sene içerisinde finansal özgür olacağımızı da düşünmememiz gerekiyor. Çünkü ayda 1000 TL yatırsak yılda 12.000 TL para yatırmış oluruz. Ve bundan dolayı hani 12.000 TL ne kadar getirebilecek? En basit bunu düşünmemiz lazım.
Bu yüzden BES zaten kısa vadeli bir sistem değil. Siz ben buraya aylık 1 milyon lira, yani yılda 1 milyon TL yatıracağım derseniz onun getirisi belki 1 yıl 2 yılda sizi tatmin edebilir ama erken çıkışta orada kesintiler var. Siz burada sürdürülebilir bir şekilde uzun vadeli bir birikim yöntemiyle para elde etmeyi, fonlar aracılığıyla paranızı değerlendirmeyi düşünmeniz lazım. Fon dağılımını iyi yapmanız lazım. Bugün haberi olmadan bankalardan açılan çok çoğunlukta kişi var. Siz burada haberiniz yoksa paranız genelde oradaki bankacının inisiyatifine kalıyor. Bilmediğinizde ve siz buraya para yatırmaya devam ettiğinizde sizlerden bir miktar para kesiliyor. Yani para kesiliyor derken paranız enflasyon oranında değer kaybediyor. Misal başlangıç fonunda bırakılan veya para piyasası mevduat fonunda bırakılan 8-9 yıllık kişiler bugün kendilerini enflasyona karşı yenilmiş olarak görürler. Canlı sahada örneklerle karşılaşıyoruz bununla alakalı. Ama 1-2 senedir yani mevduattaysa enflasyonu yenmiş olarak gözükür. Burada fon dağılımı dönemine uygun iyi yapılması lazım. Yani biz pandemide altın ve hisse senetleri ona katlarken işte borçlanma araçları, mevduat bunlar çok katlayamadı. Burada o fonlarda kalmak sizlere zarar ettirebilir. Ondan kaynaklı fon dağılımınızı iyi seçin. Fon dağılımını nasıl seçeceğim diye bilmiyorsanız ekranda görmüş olduğunuz numara bana ait. Ben bireysel emeklilik danışmanıyım. Hesabınızı açtığım takdirde sizlere ücretsiz bir şekilde fon dağılımı ve danışmanlığı sağlıyorum. Burada sizlerle birebir ilgileniyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Bir diğer özellik, panikle çıkış yapmayın. Yani bu ilk nakit ihtiyacınızda BES'e sarılmayın. Bugün BES'te 50 bin lira paranız birikti. Bana da 50 bin lira lazım. Hemen onu çekeyim. Yani böyle bir şey yok. Mümkün mertebe kısada ihtiyacı olacak nakitlerinizi daha farklı araçlarda değerlendirin. Burada minimum 10 yıl vade ve üzeri ya da aylık işte ben 2000 lira, 3000 lira, 5000 lira, 10.000 lira neyse bütçenize göre tasarruf yapmak istiyorum. Ve bu bana koymaz. Yani 2000 liraya ben ihtiyaç duymam. Olmasa da olur gibi bir düşünceniz var ise ama bunu da uzun vadede değerlendirmek istiyorum. BES tam böyle bir sistem. Paralarınız değerlenir ve birikir. Kesinlikle önermem gereken şey profesyonel danışmanlık alın. Fon yönetimi ve fon tercihleri konusunda bir uzman desteği alırsanız sizler için faydalı olur. Ben bu konuda sizlere destek oluyorum. Neden profesyonel danışmanlık almak önemli? Bugün bilgi kirliliği çok fazla ve bunu profesyonel olarak yapan kişiler çok az. Sizler profesyonel danışmanlık alırsanız hem getirilerinizin takibi hem de ciddiyet bakımından sizler için daha faydalı olur. Burada danışmanınız sizlere güncel konjektüre uygun fon dağılımı tavsiyelerinde belki bulunabilir. Veyahut piyasalar hakkında sohbet edebilirsiniz. Piyasalar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Burada birebir bir ilgi alaka bekliyorsanız, yani ben paramı değerlendireceğim ama hangi fonda nasıl değerlendireceğim? Bu sorunuz var ise danışmanlar bunun için var. Ben de bir danışman olduğum için bana bu konularda ulaşabilirsiniz. Burada hesabınızı ben açtığımda sizlere uzun vadeli bir danışmanlık veriyorum. Burada beraber birikimlerinizi yönetebiliriz. Şöyle bir örnek. Twitter'da 22 Ağustos 2024 yılında yayınlamış olduğum bir örnek. Biz şu an 2025 Şubat'tayız. Yani bayağı bir ay önce bu para artmıştır. Ama o zaman için yayınlamıştım. Oradan bir örnek paylaşmak istedim. Sisteme giriş tarihi 2009. Ekranda görüyorsunuz. Kişinin emeklilik tarihi ise 2028. Çok az kalmış. 3 sene kaldı. Şu anda hali hazırda 2000 TL katkı payı ödüyor. Ve bakın altta ödenen tutar kısmı var. 57.000 TL ödemiş bugüne kadar. Ve 57.000 TL'si 336.000 TL para kazanmış. Sadece altında durarak. Bu kişi ilk hesap açıldığı günden beri %100 altında durmuş. Ve devlet katkısı 38.000 TL yansımış. Devlet katkısı getirisi de 25.000 TL yansımış. Burada görmüş olduğunuz gibi totalde 432.000 TL gibi bir parası birikmiş. Yani sizler de 2000 TL bu yeni, yani 2024 yılı içerisinde ödediği tutar. Hesap açıldığında kim bilir ne kadarla açtı. O zamanlar için belki 5-10 lira gibi komik rakamlarla açtı. Şu anın 2000 TL'si gibi düşünün. Her ay düzenli ödeyerekten 57.000 TL'si altında değerlenerek bugün 432.000 TL para oluyor. Yani anlatmak istediğim bu. Burada ödediğiniz tutar ne kadar güzel ve ciddi olursa buradaki göreceğiniz miktarın da uzun vadede değeri artacaktır. Bundan kaynaklı bu örnek ve dahası için hani bana ulaşabilirsiniz. Twitter'dan takip edebilirsiniz. Orada böyle örnekler yayınlamaya çalışıyorum. Ve bireysel emeklilik hesabı açmak ve fon yönetimi konusunda ücretsiz danışmanlık almak isterseniz bana ekranda görmüş olduğunuz numaradan ulaşabilirsiniz. Twitter adresim de besyatirim101 hesabıyla bana ulaşabilirsiniz.
Burada bireysel emeklilik sistemi konusunda kişilerin yanında olmaya ve süreci birlikte yönetmeye çalışıyorum. Onlara destek olmaya çalışıyorum. Sizler de bu destekten faydalanmak isterseniz sizlerle de birlikte çalışabiliriz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Merak ettiğiniz tüm bireysel emeklilik hakkındaki sorularla alakalı inşallah bundan sonra video çekmeye çalışacağım. Beni takip edebilir ve diğer videolarımı bekleyebilirsiniz. Hepinize hoşça kalın diyorum.